Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ege Oruç ve bugün tekrardan Age of History üç oynuyoruz ve yanımda tekrardan ve tekrardan Olcay Efe Bayram, yani Muhammed Efe Bayram var.
Selamun aleyküm.
Ben Fransa ile oynayacağım. O Birleşik Krallık ile oynayacak. Alm faşist Almanları durdurmaya çalışacağız ikimiz de. Ve Afrika'dan birazcık böyle bir şeyler alacağız, o kadar. Hadi başlayalım.
Zaten birazcık almışız da neyse tamam.
Ay biz hiçbir şey almadık. Ucundan bir şey aldık bu. Küçücük bir şey ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Ben Almanları rakip almayı e, kork.
Ya Almanlardan mı korkuyorsun ya?
Bak şimdi dört yüz k ordu bir toplar. Sana anında bir savaş ilan eder. Aa, benim danışmanlar seçili. O zaman terfi edelim.
Ee, aktif araştırmalar çok önemlidir oyunda.
Aha, başkent.
Başkent.
Askeri akademi yükseldi oley.
İşte bu. Benim başkentim yükseliyor.
Arkadaşlar bu oyunun bana gıcıklığı.
Evet arkadaşlar, her multiplayer girdiğimizde bir benim askeri akademim yükseliyor. Başkent yerine bir Efe'nin e, başkent yerine as, as, ak, askeri akademisi yükseliyor. Konuşamadım. Abone olursa sen.
Gelirin kaç Ege?
He? yüz otuz.
Gelirin kaç? Benim yine çok düşük.
yüz otuz.
Ne?
Ne oldu?
Benim seksen beş. Oo, Almanya beni rakiplerime ekledi.
Beni de ekledi. İtalya da beni ekledi.
Beni bak.
Sovyetler de beni ekledi.
Oo, beni kimse eklemedi lan ondan sonra. Dünya harikam yoksa gerçekten çok kızarım. Heh, varmış.
Korkma evlat. Bizim manijo, majino, majino hattımız var. Bugün bende bir şey var, konuşamıyorum.
Türkçeyi unutmuş.
Majino hattımız var bizim. Bakayım.
He.
Pardon, yokmuş.
Almanlar Belçika'dan dolaşırsa ne yapacaksın? Sen kesin Belçika sınırlarına kadar uzatmaya üşenmişsindir.
Yo, ben Alman sınırlarını uzatmaya üşendim, hiç yapmadım.
Üşengeç Fransa.
Ne alakası var? Ee, bekle formlanabilir medeniyetlerim.
Ekonomi.
Pralatonia.
Ben amacım ne biliyor musunuz? Ee, Avalonya değil, yok.
Her türlü şey.
Avalonya değil.
Hepsi için benden toprak gerekiyor.
Evet. Hepsi için mi?
Evet.
Bir tanesi hariç.
Britanya mı?
Hayır. Ang Anglos Hıp ya bu nasıl isim ya?
Ben ne kuracağımı bur- buldum.
Bu arada Büyük Britanya için sadece ne gerek biliyor musun?
Ne?
İrlanda adındaki velet devlet gerek.
Gallian. Yo, senden toprak gerekiyormuş. O zaman bunda senden toprak gerekmiyor.
Sen de kruvasan, dur sen de kruvasan imparatorluğu yok mu?
Yok. Burgundiya İmparatorluğunu kuracağım.
Ben de Büyük Britanya. Onun için hemen İrlanda'ya dalmam gerek. Ha. Ha, gelirim zaten benim balon. Ya zaman niye fullemiyorsun adamım?
Uledim adamım. Bu Almanlarla aram eksi doksan dört benim.
Oo, benim kaç biliyor musun? Eksi doksan altı kanka, hayırdır?
Korkuyorum İngiltere. <laughs>
Ben ben de ama merak etme, bizim yanımızda harika biri var.
Kim?
Sence kim?
Amerika mı?
He. Onunla ittifak olacağım.
Amerika benim ittifakım ki.
Ya oha lan, sen ne ara oldun? Sovyet, Sovyet'in ittifakı yok mu? Yok. Tamam, Almanlara karşı işimize yarar.
Amerikalılar yakışıklı dostlarımız bizim.
Ee, şey var da.
Ya,
Almanya kimle ittifak? İtalya'yladır, evet. Bu Ferife rakipler.
hem İtalya hem Almanya benim düşmanım.
Benim, beni rakipler ekleyenler kim biliyor musun? Benim tek ama tek rakibe Almanya eklemiş. Ondan sonra kimse beni rakibe eklememiş. Nedenini hiç bilmiyorum.
Beni Almanya, İtalya ve Sovyetler.
Sovyetler dünya ikinciliğini aldı.
Var ya, kesin bana çok fena operasyon çekecekler. Alman, İtalya, Sovyet.
<laughs> Operasyon. <laughs>
Operasyon var bu gece.
Uf, hayvan gibi ekonomi basmam gerek.
Yorumlarda birisi İkinci Dünya Savaşı'nda İngiltere Fransa istemişti ve çoğu kişi multiplayer istiyordu. O yüzden böyle yapıyorum. Çünkü en son çektiğim bir Macaristan serisi vardı, hatırlarsınız. Macaristan serisi hiç tutmadı. Kimse izlemedi. Like da almadı. Yorum da almadı doğru düzgün. O yüzden tek başıma yaptığım serilere devam etmiyorum. Prusya serisi vardı, ona da devam etmedim. Ama multiplayer serileri çok beğeniliyor. Siz beğeniyorsunuz. Ben de yapıyorum. O kadar.
Beğeniyorsunuz, yapıyorum. Almanlar teknoloji olarak... Aa, ben okul inşa etmedim.
Olabilir öyle şeyler.
Diyeceğim, benim başkent zaten kıt ki. Ayı gibi e, e, okul inşa ediyorum şu an. En fazla kaç olabiliyor araştırmam? kırk bir. Oo, iyi lan. Hadi okullar hızlı inşa edilin. kırk bir olması lazım. Bana baksana Ege.
Bakayım.
Göremedin abi ya. Ayı gibi şey basmıştım, okul. kırk bir nokta dokuz araştırma alıyorum. Almanlar kaç alıyor acaba? Hmm. otuz sekiz. <coughs> Hem de başkent yükseltmemem. Oh. Çekoslovakya ne oluyor lan?
Hey ne olacak? Hey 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 what the fuck man? İkiye bölüyorlar adamı.
Lan dur. Almanlar saldırmadan Çekoslovakya'yı aldılar lan.
<laughs> Macaristan'a bak.
Oğlum, Macaristan dünya kırk birincisi. Hmm, Türkiye canım dost. Ay tost. Ay pardon işte. Canım dostum ne yapıyorsun? Artı sıfır ilişkiler tamam. Aa, Sovyet ittifak bulmuş mudur acaba kendine? İnşallah bulamamıştır. Bulamamış. Benle ittifak olsana. Tamam. Çok az bir şey kalmış. Bir yudumluk. Bir yudum. Ekonomi, ekonomi. Gözü kara çağı. Artık benimle ittifak olur musun? Ya puan sıfır ya. Kabul etmiyor. Birazcık daha ilişki işte olur aslında hadi. Hadi benim aslan parçam. Canım so Ah! Ben Sovyetlerle ittifakım. Almanya artık bize karşı hiçbir şey yapamaz. Dört ülkeyiz. Not, komünizmi desteklemiyorum.
Hı, sen mi komünizmi desteklemiyorsun?
Al. Sen emperyalistliği destekliyor musun sen peki?
Evet.
Ben de ama işte komünizm olmak zorundaydım. Yoksa benim ittifakım olmayacaktı ve Almanlar...
Lan Lüksemburg gitmiş.
Ne?
Lüksemburg gitmiş.
Lüksemburg nerede lan? Ha. Ya, oğlum ben gittiğini bile anlamadım.
Ben de anlamamıştım. Rakibim eksilmiş. Lüksemburg rakibim. Sen Almanları şimdi rakip almadın mı?
Ay ben Almanları rakibi aldım.
Ben almadım.
Ya ya Almanlardan mı korkuyorsun ya? <laughs>
<laughs> Boş ver.
Benim sende niyeyse savunma paktım var lan.
Ha, oyunun başında verdi.
Ha. İrlanda'yı almam lazım.
Almanlardan mı korkuyorsun ya?
Ege hatırladın mı? İrlanda senden çok ordu çıkarmıştı.
Aa, hatırlatma.
O savunma paktımız bitmiş ve Amerika'yla ateşkesim de olmuş. Ben Amerika'yla
Var ya, Amerika'yı bile sömürgeleştireceğim. Ben Fransa'ysam Amerika'yı bile sömürgeleştiririm.
Amerika bana güldü.
Ha, ben de onlara güleceğim.
<laughs> Ben de onlara gülüyorum, gülerim. Aa ya mirasım çok az artı alıyorum ya ben mirastan. Of, mirastan fazla artı almak için ne yapabilirim Ege? Ha, dünya haritası.
Şey yapabilirsin, bina inşa edebilirsin.
Danışman yok. He, ekonomik taşıtları. Ne yapabilirim?
Müze inşa edebilirsin ya da amfiteyatro.
Ya onu, onu deneyeceğim dur. Ee, danışmanlarım öldü. Tamam. Müze, binalar. Hmm.
Hmm. Bir şey diyeceğim, Almanlar galiba İsviçre'ye, İtalya'ya bir ordu yardımı yapmışlar.
Hmm, neden? İsviçre ne alaka?
Almanlar İsviçre'nin üstünden ordu geçirmişler çünkü.
Oh. İtalya e,
İtalyanlara Türkiye ile savunma paktı mı var?
ne? Oh.
Vallahi.
Alakasız bir savunma paktı.
Kesin Ege adaları için.
Ya Türkiye canım tost benim. Niye sen Yunanistan'a dalmıyorsun? Çünkü Yunanistan Yugoslavya ile ittifak. Ulan bunlar da her ikinci Dünya Savaşı'nda ittifak oluyor yani.
Hı.
Senin kaç tane sömürgen var? Benim birazcık fazla da.
Sen monarşiksin. Birleşik Krallık.
Monarşi miyim?
Evet.
Sen nesin? Başkanlık Cumhuriyeti. Ben e, monarşiyim. Nedeni söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü oyun öyle istiyor. Öyle başlattığına göre öyle istiyor. Ay, ay.
Bak öyle bir ekonomik devrim gerçekleştireceğim ki şu anda.
Aa ben müze inşa etmeyi unuttum.
Dev böyle ülkenin, cumhuriyetin, ama sen cumhuriyet değilsin değil mi? <laughs> Cumhuriyetin her yerinde bina inşa ediyorum.
Neden?
Ekonomi için.
Hmm, tamam.
Bir şey diyeceğim, şu Niger'in G'nin yanına bir tane daha G olsa ne olur?
Almanya savaşa girmiş biriyle kim? San Marino. Kesin İtalya savaşı ilan etti ve almışlar San Marino'yu.
Of bak. Ordunun büyüklüğüne bak. doksan beş K doksan beş.
Ben göremiyorum adamı.
Bu bölüm var ya, tamamen e, benim ekonomik yatırımlarımla geçti.
İttifak değiliz. Tamam. Hadi miras yet artık bir şeye. Heh, yetti. Allah'a şükür.
İkinci oldum Almanya'nın arkasında.
H L A L. Dünya dördüncüsü kim lan acaba? Sovyetlerdir galiba. Evet.
Sen İrlanda'ya savaş mı ilan edeceksin?
Beşincisi Ee, birazdan. Şu an değil. Çünkü e, şu an birazcık daha ekonomik yatırıma.
Ben de İspanya'ya savaş ilan edeceğim. Ve ve ikisi ittifak.
İspanya mı? Şimdi ittifak. İl Oo. İrlanda ile ittifak ha.
Evet işte beraber nam nam nam.
Öyle yapacağız. Oo, bir şey fark ettim.
Ne?
Ee, dur be. Nerede lan? Hani Angola var ya.
Ha?
Bu Portekiz'in mi? He, tamam.
Lan Çekoslovakya nerede?
Çekoslovakya.
Macaristan sömürmüş, Almanlar hüpletmiş.
Almanlara savaş ilan edeceğim.
Ya adamlar seni alır.
Ama bu üçüncü bölümde. Tank. Ordular basalım. Bombardıman uçaklarıyla Berlin, pardon, Madrid'in içinden geçeceğiz.
İnşallah. İrlanda benden fazla ordu çıkaracak ya.
Ben tecrübeliyim.
Oyunu devam ettirebilir misiniz?
Tamam. Ben tecrübeliyim. O kadar fazla ordu çıkarmıyorlar.
Dur be. Ee, ordu basacağım, o yüzden zamanı fullemen lazım.
Bu zaten.
Ha. Ayı gibi ordu basacağım.
Ee, ekonomimi biraz fazla zorlayan bir ordu bastım.
Ne kadar?
üç yüz K'cık.
İtalya beni rakipleri eklemiş. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Almanlar tekrardan bizi rakipler eklemiş.
Aga be. Hadi ya. Ha.
Sayın Amerika. Heh, Am- Sayın Amerika Bey'le tekrardan ittifak olduk.
yüz elli dört K ordu İrlanda'ya yeter mi?
Bilmem. Aa, Liberya bağımsız.
Liberya mı?
Hı.
Hmm.
Şimdi sömürmeye gideceğim.
Demek bağımsız. Neyse boşver. Hadi savaş ilan edeceğim. Yavaştan yüz elli dört K ordu yetmez diye şu an arka planda e, hafif korkuyorum. Birazcık fazla.
Oğlum yüz elli K ordu nasıl yetmesin? Adamların zaten alay sınırı yüz on.
Benim benim yüz doksan. Hmm. Tamam, son bir ekonomi basacağım. Ondan sonra tamam devam ettirebilirsin.
Zaten devam ediyor ki.
Ay, ay işte üç yapı savaş ilan edebiliriz diyecektim.
Sınırlara Büyük İspanyol Savaşı.
Tam baş savaş ilan edeceğim de. Oo, ben niye artı elli sekizim lan seninle?
Hadi.
Dur. Eksi kırk bir. Tamam. Zamanı üç yap ve artık bu işi burada bitirelim.
Nasıl sizin saldırmazlık paktınız var?
Nasıl?
Evet.
Bende görünmüyor.
Savaş ilan et bakalım.
Dediğim mi?
Evet.
Oluyor vallahi bildiğin.
Tamam et.
üç yap zamanı.
Tamam, savaş ilan et sen.
Ettim. Geri çevrildi mi?
Saldırmazlık paktınız var çünkü.
Ben de niye görünmüyor?
Nasıl?
Bende saldırmazlık paktı falan görünmüyor.
İki yıllık saldırmazlık paktınız var.
E ne zaman bitiyor?
bin dokuz yüz yetmiş üçte.
Of.
Bence sen imzaladın ama hatırlamıyorum.
İmzalamadım oğlum, eminim ya. Neyse tam zamanını ha, sen savaşıyorsun. Değil mi?
Yok. Savaş mı?
Sen savaşabilirsin oğlum istiyorsan.
Yok, yatırım yapıyorum.
Ben de öyle yapayım hemen. Hoppa.
Tamam, senin zamanın geldi.
Bin... Ha, doğru lan dur.
Ben savaş ilan ediyorum.
O zaman aa dur, Sovyetlerle ittifakım sona erdi. Ama neyse boşver ya. Ben Sovyetler olmasa da alırım zaten. Savaş ilan ediyorum. Ettim.
Amerika'yı Amerika'yı da savaşa davet ettim ben.
O yüzde dokuz öndeyiz, güzel.
Evet, şu an İspanya,
İrlanda niye hiç ordu çıkarmıyor lan?
ne bileyim ben.
Oo çıkardı. Oo. Sen benden fazla ordu mu çıkaracaksın lan? Hayır düzeltiyor. O dört K'cık bir şeymiş zaten be ya.
Aa, diyeceğim şey diyecektim. İspanya Cumhuriyet getiriyorum diyecektim. Adamlar zaten Cumhuriyetmiş.
<laughs> Adı üstünde. Şu İspanya.
Ay, ben onlara demokrasi, oğlum İrlanda kırk K'lık ordu getirmiş benim savaşıma ya.
İkinci İspanya. Oo herhalde o yüzden e, bana sadece dört K yollamış.
He, orduları geri senin cepheye yolluyor şu an.
E, yüz elli üç K ordu var. Gelsin.
Amerika yardıma geliyor benim savaşıma.
Oğlum içinden geçmişsin ya adamın. Ne yardım?
Ay, ben kaybediyorum şu an savaşı.
Nasıl?
He.
Ben de şu an hayvan gibi ilerlemişsin gibi görünüyor.
Şaka yaptım be.
Yani. Bir zahmet şaka olsun canım arkadaşım.
Hı.
Oo aldım. Ee, anca kaç ha ha ha. Ve talepte bulunuyorum.
Arkadaşlar bu seri
Dur zaman dur dur. Aa diyeceğim sen savaştasın.
Arkadaşlar bu seriler arka arkaya çekiliyor. O yüzden abone olup like atarsanız sevinirim.
Aa ben Britanya'yı formlayabiliyorum.
Britanya mı formlayabiliyorsun? Aferin.
Medeniyeti şekillendir. Yaptım. Ben artık Büyük Britanya kralıyım. Görünüyor mu sende?
Hmm, hayır.
Ya hayır. Neyse olsun. Oldu mu oldu oley.
Tamam, şimdi İspanyolların yerlerini aldım. E, vasallarını.
Aldın mı?
Vasalım yaptım İspanya'yı direkt.
Vay anam vay babam.
Almanlar dünya üçüncülüğüne düşmüş lan. Benden bile kötü herif ha. Artık korkmaya gerek yok bence.
İkinci İspanya Cumhuriyeti tamamen benim vasalım oldu. Ayrıca onun Afrika'daki vasallarını da kendime bağladım.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Aslında İrlanda'yı vasal yapacaktım ama sırf Büyük Britanya Krallığı'nı e, formlamak için yapmadım. Ki bence değdi yani ya.
Ben top.
Büyük Britanya Kralı uf, çok şekil bayrağım var. Diyeceğim aslında hemen hemen hiçbir şey değişmemiş.
Ben ne diyeyim? Ha, ben Burgundiya İmparatorluğu'nu mu formlayacağım? Evet, Burgundiya formlayacaktım. Fransa'da, ay İspanya'dan hem toprak aldım hem de vasalım yaptım. Onun vasallarını da aldım. Çok iyi oldu.
Bravo. <clears throat>
Lan bir şey diyeceğim. Cebeli Tarık'ın karşısında küçük bir tane toprak var. Orası Almanların.
Nasıl?
Evet bak.
Ceuta mı?
Evet.
Aa, Almanların bende... Hayır.
Alman yani senin Almanlarla sınırın var.
Adamım eksi seksen dört olmuşuz. Sen de kaç Almanya?
Eksi yetmiş yedi.
Ya ben benle niye daha kötü anlaşıyorsun? O Sovyetler ittifaklık teklifi attı. Kabul edelim.
Ben var ya acayip iyi bir tane Maginot hattı dikeceğim buraya.
Neden?
E, Almanlarla savaşa gireceğim zaman savunma yapacağım.
Neden?
Al-
Zamanı fullleyebilir misiniz beyefendi? Beyefendi. Para birazcık biriksin. Ondan sonra hemen güzel bir yatırım yapalım. Miras olarak zaten e, artık hiç sorunum yok. Ama keşke başkent yükseltilebilse. kırk bir nokta dokuz ne ya? Almanlar sende kaç görünüyor Ege?
Ben de
He, araştırma olarak.
yetmiş üç.
Bende niye yetmiş dört görünüyor lan?
Hayır, aylık araştırma yetmiş üç.
Oha lan o.
Ben de seksen sekiz.
Oğlum bende otuz sekiz görünüyor lan Almanların. Senin de otuz sekiz görünüyor.
Yalan.
Sovyetlerin kırk iki görünüyor. Amerika'nın ise şey e, otuz.
Var ya Alman sınırlarını öyle duvarlarla döşedim ki kalelerle.
Neden?
Sence neden olabilir?
Zaten dünya birincisisin adamım, o dünya üçüncüsü.
Niye bu kadar korktum yani?
Andorra beni rakiplerden çıkarmış.
Andorra ne kadar güzel, yani ne kadar güçlü bir ülke seni rakiplerden çıkarmış. Allah'ına dua etmen gerek bence.
Bence de.
Oo, Almanya beni... Aa, Almanya beni rakiplerden çıkarmış.
Video yirmi iki dakika olmuş. Ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Oo, dur dur dur, çok kötü bir haber.
Ne, ne oldu?
Amerika bana savaş ilan etti.
Tam son iki bölümde yaparız işte. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Tamam.
Bir dahaki bölümde görüşürüz. Goodbye.